Gidin beyazları düştüm yollara Yarab nasip eyle cümle kullara Nice aşıkların gönlünde yara Ne güzeldir yarab Kabe yolları Nice aşıkların gönlünde yara Ne güzeldir yara bu Kabe yolları Yaklaştıkça Kabe'ye heyecan başlar Bolu gözlerden süzülür yaşlar Öyle bir hasret ki gitmeden başlar Ne güzeldir yara bu Kabe yolları yolladı öyle bir hasret ki gitmeden başlar ne güzel dünyalar Kabe yolları Uçsuz bucaksı çölleri aşarak Demmek sedaları ile coşarak Nurlu Beytullah'a doğru koşarak ne güzeldir ya Rab Kabe yolları Nurlu Beytullah'a doğru koşarak Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları Yaklaştıkça Kabe'ye heyecan başlar. Bolu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki gitmeden başlar. Ne güzeldir yarab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki gitmeden başlar Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları Gidim beyazları düştüm yollara Ya Rab nasip eyle cümle kullara Nice aşıkların gönlünde yara Ne güzeldir Ya Rab Kabe yolları Nice aşıkların gönlünde yara Ne güzeldir yarabı Kabe yolları Yaklaştıkça Kabe'ye heyecan başlar Bu oğlu gözlerden süzülür yaşlar Öyle bir hasret ki gitmeden başlar Ne güzeldir yarabı Kabe yolları yolları Öyle bir hasret ki gitmeden başlar Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları